Arkadaşlar merhaba. Bu çalışmamız para üzerine olacak. Hayatımızın olmazsa olmaz gerçeklerinden biri. Peki neden kimilerimiz çok para kazanırken kimilerimiz kıtlık içinde yaşıyor? Eğer bu söylediklerimi anlarsanız, idrak ederseniz emin olun ki bir daha yokluk yüzü yaşamazsınız. Yokluk yüzü görmezsiniz. Peki bu paraya olan ön yargılarımız, paraya yaklaşımımız, bakış açımız hayatımızdaki paranın varlığını etkiliyor mu? Elbette ki. Eğer biz belli bir ön yargıyla paraya yaklaşıyorsak zaten onun önüne bir set çekmiş oluyoruz. Engel koymuş oluyoruz. Peki <clears throat> parayı sadece bir nicelik olarak düşünürsek her zaman için hayatınızda onun yokluğu da bir risk olarak karşınızda duracak. Çünkü paranın çokluğu ve azlığı da olacak. Unutmayın, kutuplar yasası var. Her şeyin zıttıyla anlam kazanıyor. Dolayısıyla biz hayatımızda kalıcı bolluk istiyorsak parayı nicelik olarak değil de parayı bir enerji olarak anlamamız gerekir. Para her şeyin temel taşının enerji olduğu gibi paranın da enerji olduğunu anlamamız gerekir. Ona olan içsel hislerimiz bizim hayatımıza o paranın yansımasını doğrudan etkiler. Eğer ben paraya çok da sıcak bakmıyorsam ama hayatımda sürekli olmasını istiyorsam bir çelişki var, ikilem var. Burada önemli nokta parayı nicelik, miktar olarak değil, bankamda milyonlarca liram var değil, paranın bana hayatıma kattığı kalite, özgürlük nasıl bir his, onu bulmak zorundayım. Eğer bunu idrak edebilirsek emin olun ki hayatınızın her alanında zenginlik demiyorum bakın, bolluğu yaşarsınız. Bolluk ve bereket farklı bir şey. Zenginliği biz hep nicelik olarak mal varlığımızla, bankamızdaki parayla ölçüyoruz. Hayır, bunlar sadece bugün olabilir ama yarın olmayabilir. Bu korku da var, bu risk de var. İşte bu yüzden bolluğu yaşayamıyoruz hakkıyla. Şimdi yapacağımız çalışmada önemli noktalardan biri şu anki zihinsel yapılardan, şartlardan, koşullardan, kimliğinizden sıyrılmanız gerekir. Ve bu kıtlık bilincindeyken bolluk aramak, Türkiye'de yaşarken etrafında sürekli, örnek veriyorum, İtalyanları görmeyi istemek gibi bir şey. O zaman İtalya'da olacaksın.
Sen kıtlık bilincindeyken bolluk arıyorsun, bolluk çekmeye çalışıyorsun. Bu yanlış bir ifade. Sen bir şeyi çekmiyorsun. Sen orada oluyorsun. Yani ben kıtlık bilincinden bolluk bilincine geçersem bolluğu deneyimleyebilirim. Bir kere bunu çok iyi özümsememiz lazım arkadaşlar. Hadi bununla ilgili bir çalışma yapacağız. Bakalım hayatımıza gerçekten o bolluğun bize yansıttığı özgürlüğü hissedebilecek miyiz? Ve hissettiğimizde hayatımızda nasıl bir dönüşüm başlayacak onu göreceğiz beraberce. Gözlerimizi kapatalım ve şöyle bir her şeyde olduğu gibi nefesle başlayalım. Alacağımız nefes 7-8 nefes olsun. 4 kez yapacağız. Burnumuzdan 7 sayarak nefes alacağız. Ağızdan 8 sayarak nefesi vereceğiz. Hadi ben sizi yönlendireceğim. Gözlerimizi kapatıyoruz ve başlıyoruz. Al, 2, 3, 4, 5, 6, 7, ver. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Al. 2, 3, 4, 5, 6, 7, ver. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Al. 2, 3, 4, 5, 6, 7, ver. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Al. 2, 3, 4, 5, 6, 7, ver. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Güzel ve seri bir şekilde yaptık. Gözlerimiz kapalı. Şimdi öncelikle gözlerinizin önüne böyle bir apartman, 7 katlı bir apartman getirin. Bu apartman sizin yaşamınızı temsil ediyor. Yaşam gerçekliğinizi temsil ediyor. 7 katlı bir apartman. Aşağıdan apartmana bakıyorsunuz ve bu kimliğinizle bu apartmana giremezsiniz. Çünkü bu apartman sizin her bir katı hayatınızdaki farklı farklı alanları temsil ediyor. Ve eğer ki hayatınızda bir yeni döngü başlatmak istiyorsanız şu anki ön yargılarınızı, kimliğinizin taşıdığı o duygusal yükleri, endişeleri, kaygıları ve paraya olan bakış açınızı dışarıda bırakmak zorundasınız. Ve şimdi yavaş yavaş böyle ayaklarınızdan başlamak üzere bembeyaz bir ışığın bedeninizi kapladığını hayal edin.
O fiziksel bedeniniz beyaz ışık bedene dönüşüyormuş gibi. Ve bembeyaz ışıktan bir beden olarak apartmanın giriş katına doğru yürüyün ve önünüzde kıpkırmızı bir kapı var. Kapıyı açarak içeriye girin. İçerisi dört duvar bir salon. Her duvar etrafınızdaki kıpkırmızı ve pırıl pırıl parıldıyor. Kıpkırmızı duvarları olan bir odaya adım attınız. Şimdi odanın içinde kırmızı bir sandıkta, sandığın ağzı açık, ağzına kadar dolu para görüyorsunuz. Aklınıza gelen neyse. Para diyorum. Birim olarak hiçbir şey demiyorum. Ne gördüysen orada. Ağzına kadar dolu para. Şimdi bunu bulduğunuzda böyle bir durumda ne hissedersiniz? İçinizdeki o heyecana odaklanın. Bu apartman size ait. Bu sizin hayatınız ve o para size ait. Ve o parayı böyle sandığın içinde taşarcasına gördüğünüzde ne hissedersiniz? Ve bu apartman sizin hayatınız ve size ait. Merak ediyorsunuz. Şimdi odanın tam karşısında turuncu bir kapı görüyorsunuz ve paraya dokunmadan turuncu kapıya doğru gidiyorsunuz. Turuncu kapıya geldiniz. İterek açın. Bu turuncu kapı böyle 7 tane merdiveni turuncudan, böyle sanki turuncu renkten oluşmuş 7 tane merdiveni olan bir oda ve içeriye adım attığınız an önünüzdeki bu 7 merdiven basamağını tırmanmaya başlıyorsunuz. Ben saydıkça yukarıya doğru çıkın. 1, 2, 3, birebir oradasınız. Kendinizi izleyin. 4, adımlarınızı izleyin. 5, 6, 7 ve etrafınızdaki adım attığınız bu odanın duvarları turuncu.
İçeride bir kırmızı sandık, yanında da turuncu bir sandık. Yani iki sandık dolusu para görüyorsunuz. Aşağıdakinden farkı ne olur buradaki hissinizin? İki sandık dolusu para gördüğünüzde biraz daha heyecanlanıyorsunuz. Bu paralar size ait. O hisse verin dikkatinizi. İki sandık dolusu para. Sandıklar ağzına kadar para dolu. Karın bölgenizdeki o hissiyata verin dikkatinizi. İçinizde bir kelebek uçuşu gibi bir hissiyat, bir coşku. Ve bu paranın da size ait olduğunu biliyorsunuz. Burada sizden başka hiç kimse yok. Ve karşıya bakıyorsunuz. Bu kez sarı bir kapı görüyorsunuz ve meraktan o sarı kapıya doğru yürüyorsunuz. İterek açıyorsunuz bu kapıyı ve önünüzde 7 tane sarı basamak görüyorsunuz. Sarı renkte basamak. Şimdi ben saydıkça yukarı çıkacaksınız. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ve adım attığınız kat duvarları sarı olan bir oda. Bu kez bir kırmızı, bir turuncu, bir de sarı sandık dolusu para görüyorsunuz. Aşağıdakinden biraz daha heyecanlanıyorsunuz. Bundan sonraki katlarda neler göreceğinizi tahmin etmeye başlıyorsunuz. İçinizdeki kıpırtı artmaya başlıyor ve hayatınızdaki yavaş yavaş bu paranın size sağlayacağı özgürlükleri hissetmeye başlıyorsunuz. Kafanızda tonlarca soru, onlarca düşünce ve parayla ilgili yapmayı planladıklarınız yavaş yavaş içiniz kıpır kıpır olmaya başlıyor. Ve merakınızdan diğer kapıya bakıyorsunuz. Bu kez önünüzde zümrüt yeşili bir kapıyı görüyorsunuz ve seri bir şekilde bu kapıya doğru yürüyorsunuz. Nasılsa o bütün katlardaki para bana ait deyip zümrüt yeşili kapıyı açıyorsunuz. Önünüzde 7 basamaklı zümrüt yeşili merdiveni görüyorsunuz ve İçinizdeki heyecanla merdivenlere çıkmaya başlıyorsunuz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Daha seri bir şekilde çıkıyorsunuz yukarıya ve bir kata çıktığınızda duvarları zümrüt yeşili bir odada buluyorsunuz kendinizi. Bu kez artık tahminleriniz karşınızda bir gerçek olarak duruyor. Bir kırmızı, bir turuncu, bir sarı ve yanında zümrüt yeşili para dolusu sandıklar. Artık içiniz kıpır kıpır, paraya olan ön yargılarınız bir bir kırılıyor. Çünkü hepsini dışarıda bıraktınız ve bir sonraki katta neler görebileceğinizi tahmin etmeye başlıyorsunuz.
Orada fazla vakit geçirmeden karşınızda gökyüzü mavisi bir kapıyı görüyorsunuz ve bu kapıya hızlı bir şekilde yürüyorsunuz. İçinizdeki heyecan gitgide artıyor. Diğer katlarda neler görebileceğinizi artık tahmin ediyorsunuz ve bu gökyüzü mavisi kapıyı iterek açıyorsunuz. Önünüzde bu renkte 7 basamak ve seri bir şekilde bu basamakları çıkmaya karar veriyorsunuz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve duvarları masmavi bir katta önünüzde tahmin ettiğiniz gibi kırmızı, turuncu, sarı, zümrüt yeşili ve gökyüzü mavisi para dolusu sandıkları görüyorsunuz. Artık içinizdeki tahminler sizin gerçeğiniz olmaya başlıyor. İçiniz biraz daha heyecan ve o içinizdeki hayata olan umudunuz artıyor. Hayatla ilgili görüşleriniz, hayatla ilgili düşünceleriniz, o eski kalıplar bir bir kırılıyor. Şu an artık hayatı nasıl daha farklı yaşayabileceğinizin içinizde bir takım planlarını yapıyorsunuz. Hemen seri bir şekilde gözünüz mor kapıya takılıyor. Hızlı bir şekilde bu mor kapıya doğru gidiyorsunuz. İterek açıyorsunuz ve önünüzde 7 adet mor basamak görüyorsunuz. Hızlı bir şekilde yukarıya doğru çıkıyorsunuz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve duvarları mor olan bir odadasınız. Tahmin ettiğiniz gibi artık tüm içinizdeki o inanç sizin bir gerçeğiniz oluyor. Karşınızda kırmızı, turuncu, sarı, zümrüt yeşili, gökyüzü mavisi ve mor para dolusu sandıkları görüyorsunuz. Artık onları görmekten eminsiniz. İçinizdeki o heyecan, içinizdeki o inanç, paraya olan inanç gitgide artıyor. Ve bir sonraki katta neler görebileceğinizi tahmin etmeye başlıyorsunuz. İçinizdeki heyecan, hayatla ilgili planlarınız artmaya başlıyor. Ve önünüzde magenta dediğimiz kırmızıya kaçan mor bir kapıyı görüyorsunuz. Bu son kat, içinizdeki heyecan ve orada görebileceğiniz, tahmin ettikleriniz içinizde kıpır kıpır bir heyecan yaratmaya başlıyor. Ve seri bir şekilde bu kırmızıya kaçan mor kapıya doğru gidiyorsunuz. İterek açıyorsunuz ve hızlı koşar adımlarla yukarı çıkıyorsunuz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve önünüz bir anda kendinizi boş bir katta görüyorsunuz. Duvarları olmayan, tamamen tüm sonsuzluğa açılan bir kattasınız sanki. Ve önünüzde bir anda Hiçbir şey olmadığını görüyorsunuz ama gökyüzünden ışık yağmurları olarak paranın yağdığını ve o paranın gitgide yoğunlaştığını görüyorsunuz. Gözlerinize inanamıyorsunuz. Adeta gökyüzünden ışık yağmurları gibi paranın üstünüze doğru yağdığını hissediyorsunuz ve burada artık tamamen şükür içinde kalıyorsunuz. Çünkü hayatınız artık tamamen paranın, bolluğun, bereketin olduğu bir kavram haline dönüşüyor. Şimdi artık bu paranın size yansıttığı özgürlüğü hissedin. Hayatınızda bu özgürlüğü nasıl yaşarsınız? Hayatınızın her alanında bolluğu nasıl deneyimlersiniz? Ve kendinizi tamamen bolluğun içinde hissetmeye başlıyorsunuz. Şimdi içinizden 5'ten 1'e doğru geri sayımı yapacaksınız. 4, 3, 2, 1. Gözlerinizi açın. Evet arkadaşlar, şimdi biraz size paranın hayatınıza yansıtacağı özgürlüğü hissettirmek istedim. Bu özgürlük öyle bir özgürlük ki artık gökyüzünden yağan o paranın hayatınıza yansıttığı özgürlükte paranın miktarı önemli değil. Burada azalması ya da çoğalması önemli değil. Sadece paranın sizin hayatınızın her alanında hayatınıza yansıttığı o özgürlüğü hissetmeniz gerekir. Bir sonraki videomda tekrar görüşmek dileğiyle hepinize sağlıklı, mutlu ve güzel günler diliyorum. Görüşmek dileğiyle.